Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüleri sizler için getirdim. Kızımız audiowitson.com.tr. İşte bu güzel kızımızdan Witsonu Türkiye güzelimiz bizden oy istiyor. Rica etsem Sıla severler ve hayranlar kızımızın isteğini gerçekleştirelim. Kendisi de buna koşulduğu ve kendisi de oy verdiği için, kızımızı sevdiğimiz için biz de bunu yapalım. Evet arkadaşlar, herkesi bekliyorum. Lütfen Sıla'mızı kırmayalım. Doğum günü hediyemiz olsun, küçücük de olsa. Şubat'a var hala ama şimdiden kızımızı mutlu etmemiz için elimizden gelen var ne varsa yapalım. İyi seyirler, kanalımda kalın.